Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı tabak fallarınızı yapacağım İkizler Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi burada aslında yapmak istediğiniz işleriniz çok fazla var. Ya burada biraz daha böyle yardımsever gibi bakın burada ya da çocuklarınıza karşı daha böyle merhamet duygunuzun artacağı bir Eylül ayı olacak. Ki doğru, Eylül ayında okullar açılacak. Belki çocuğunuzla çok yakından ilgilenmek isteyeceksiniz. Okula götürüp getirmek, onun okul heyecanını tatmak, yeni hele ki başlıyorsa küçükse. Daha biraz daha bunlarla uğraşacaksınız. Bir kere hayalleriniz var. Bunları da yerine getireceğiniz bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar diyebilirim. Burada aslında yapmak istediklerini yap diyor. Yani bunu yapmamazlık yapma. İçinde bir ukde gibi kalmasın diyor. Ne yapmak istiyorsan aslında bu dönemde eyleme geçir. Yani bu dönemde bunlarla uğraş diyor. Çabala diyor. Bunları yap diyor senin için. Diğer taraftan baktığımda hani böyle bakın belki saçını tarıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. İşte efendim yine burada bir çocuk bebekle ilgili konunuz gündemde olabilir. Bu çocuk sizin olabilir veya yakın aileden bir insanın olabilir. Böyle küçük bir çocuğu olmuştur. Onunla ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Biraz da bunları gösteriyor arkadaşlar. Burada diyor ki biraz kendinle odaklan ol diyor aslında. Yani evet tamam ilgilen, ara, sor ama burada kendinkini veya kendi çocuğu veya neyle uğraşıyorsan, illa bu hani illa çocuk demeyelim. Neyle uğraşıyorsan ona odaklan ol diyor. Burada aklın başka yerde veya başka şeyle uğraşıp başka yere şeyi düşünme diyor. Gerçekten kendine odaklan burada diyor biraz Eylül ayı senin için. Bunu söylüyor. Bir de burada baktığımda arkadaşlar hani aklı başka yerde, kendi burada ama aklın başka yerde kalmasın diyor. Aslında yapmak istediğin neyse onu yap diyor. Burada evet bu konuda yani işte dedim kendin o bu orada olup ama kendin oradasın ama aklın başka yerde. Yani bu da nedir? Enerjini başkasına düşünerek enerjini başkasına akıtmaktır. Aslında burada sen kendi uğraştığın şeylerle uğraşıp onları düşünür odaklanırsan burada ve enerjin ne olur? Yaptığın işine odaklanmış olursun. Yaptığın işinde daha başarılı ve daha istekli olduğun ortaya çıkar. Yani tutkuyla yapmak isteğin, severek yapmak isteğin ortaya çıkar. Yani burada illa bir çocuk olabilir veya başka bir şey. Burada gösterdiği için gözüküyor, söylüyorum. Çocuğun da olabilir. Yani bunu da gösterebilir. İlgilenmen gereken her neyse bunu söyledi sizin için. Enerjini yapmak istediğin şeye odaklan. Yani odağın, enerjin kendi yapmak istediğin, kendi işte çocuğun veya kendi işin, kendin de olabilir artı diyebiliriz.
Evet, biraz bununla uğraş diyor burada. Diğer taraftan evet biraz burada bazen de hani birileri var yani bakın burada başkaları da bakıyor yani. Hani uzaktan biraz izleyicin çok olduğu bir süreçte olacaksın. Yani çocuk bir yandan da neşedir, bir yandan da yeni başlangıçlardır, fırsattır söyleyebilirim. Belki de karşına çıkacak bir fırsat, belki de birçok kişinin istediği bir fırsat olabilir. Veya birçok kişi burada hani yapabilecek mi, edebilecek mi diye de bakabilir yani bunu nasıl halledebilecek mi diye. Buna da bir bak diyor. Burada diyor ki özellikle senin için değer ver diyor. Yani değer ver, önemse, işte yine aynı yere geliyoruz. Yani dönüyoruz, dolaşıyoruz. Falın asıl odakı bu demek ki. Burada bunu söylüyor. Değer ver diyor. Yani neye değer verirsen emin ol ki o da sana kat kat dönecek veya neye değer verirsen o daha çiçek açacak gibi. Yani çoğalacak gibi, başaracaksın gibi bunu söylüyor. Yani buradaki insanların bütün dikkati senin üzerinde, senin dikkatin işte yaptığın işinde olsun. Evet, diğer taraftan baktığımda burada bir köpek var arkadaşlar. Köpeğin ağzından da bir selikleri böyle akar gibi böyle bir durum var. Yine köpek bir dosttur. Yani burada bir dostun, bir arkadaşın böyle arkadaşın, dostun böyle sana sunmak istediği şeyler olacak biraz burada. Yani bu belki de sene bir övgü de olabilir. Çünkü selikleri akıyor, gerçekten bir övgü de olabilir. Ya da senin elindeki bir fırsata gerçekten çok böyle hani istekli, yani benim de hani olsun gibi bir isteğinin de olacağını gösteriyor. Bir insana baktığımda böyle hani böyle baktığımda biraz göbeği şişmiş, böyle karnı şişmiş. Belki karın kısmında bir rahatsız olabilir ya da bacakları çok ince ama üst tarafı yani gövde tarafı daha iri ama içinde de bir karınca gibi bir görüntü var burada arkadaşlar. Karınca biliyorsunuz neydir? Karınca benim gözümde sabırdır. Karınca yani diğer taraftan da çok çalışkan bir hayvandır. Ve o yazın sıcaklığında bile çok çalışan karıncadır. Karınca burada çalışmayı, neyle uğraşıyorsan diyor, neye emek veriyorsan, neye değer veriyorsan sabır da göster diyor. Çalış ama sabırlı da ol diyor burada. Evet, tutkuyla yap. Belki köpeğin yanında da olması tutkuyla yap. Arkadaşlar sandalyeden tutkuyla da yap ondan sonra ama sabır da göster diyor. Yani bir mücadele belki veriyorsun veya yeni başladın, daha buradasın, buraya çıkmışsın tepeye ama biraz sabır göstermen gerekiyor diyor burada.
Evet, buradaki durum belki de hani bir ayrıyeten burada fesin, külahın fesin başı gibi ya da bir hoparlörle böyle bağırıyorsun ya herkes duysun. Yani bir şeyleri duyulmasını istiyorsun, gözükmesini istiyorsun. Hani bir şey arıyorsun. Hani bir umut arıyorsun veya bir ne bileyim yani uğraştığın bir şey için bir çaba arıyorsun. Yani bunun için mücadele ediyorsun ve bunun da hem duyulmasını hem gözükmesini istiyorsun olacağını gösteriyor. Evet, biraz çevrendeki insanlar, biraz bunlar belki de bugünlerde özellikle hani diye şunu söyleyebilirim. Seni yorabilirler. Fazlasıyla hani sen uğraşıyorsun, belki bir uğraşıyorsun, Allah bin, bin veriyor. Anlatabildim mi? Belki de diğer kişi canını çıkacak şekilde o kadar mücadele ediyor, uğraşıyor. Ama ona da belki o kadar düşüyor gibi. Ha burada belki senin işte bu yüzden birilerinin biraz gözü kalabilir. Özellikle buna biraz dikkat edebilirsin. Diğer taraftan burada hiçbir şeyi önemseme, kendi zekanla çözebileceğin çok şey var burada diyor. Yani mantığını kullanabileceğin, zihnini kullanabileceğin, düşüncelerin, iletişimin bu süreçte insanlarla çok çok böyle yani çözüm, sorunları çözüm yolunda ilerleyeceksin. Çözüm bulma yolunda ilerleyeceksin ki genellikle İkizler Burcu olsun, hava bu grubu genellikle bu konuda çok başarılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sen de burada bu konuda çok başarılı olacaksın ki şans da senden yana olacak. Bakın filin burnu gibi uzamış arkadaşlar. Bu konuda da şans senden yana olacak. Yani zekanı kullan diyor ve kendine güven. Hiç kimseye güven, yani tamam güvenebilirsin güvendiğin insanlara ama burada senin aslında kimseye ihtiyacın yok diyor. Sen sadece içine dön biraz. Burada ne kadar biraz biliyorsunuz ki hava grubu yine ikizler, terazi ve kova burcu kafaları çok çalışan zeki insanlardır. Ondan sonra bu da çünkü biraz mantık insanlarıdır. Yani biraz duygu insanı değil, onlar biraz mantık insanıdır. İş insanıdır. Parayı aslında boğa burcu olsun, Başak ve Oğlak olsun aslında toprak burçları daha para burcu derler ama bunlar da mantığını çok ön planda olduğu için daha biraz finansal konuları daha öncelikleri gelir.
Evet arkadaşlar, burada da sen bu konuda belki de zekanı kullanarak, kendine güvenerek çözmen gereken veya gitmen gereken yolunda hiç kimseye ihtiyacın olmadığını fark edeceksin bu süreçte Eylül ayında. Aslında ben kendim kendime yetebiliyorum veya kendim bir şey başarabiliyorum diyebileceksin gibi gözüküyor. Yine de ben burada bol şans diliyorum arkadaşlar. Yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar size mutluluk getirsin. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Emeklerin karşılığını, çabaların karşılığını Allah'ın izniyle alabileceksin. Ve bunun için de ne gerekiyorsa mücadeleni asla bırakmayacaksın. Çünkü burada gerçekten tamamıyla kendine odaklanırsan ve kendine enerjini akıtırsan, dikkatin de kendinle olursa ve kendine de burada bir güvenirsen gerçekten çok güzel bir Eylül ayı seni bekliyor söyleyebilirim. Şimdiden tebrikler. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.